Gaddar dizisi yeni sezon için hazırlıklarına devam ediyor. Ay Yapım Gaddar dizisi için bomba bir oyuncu kadrosu kurmak istiyor ve çok önemli oyuncularıyla görüşüyor. Ay Yapım Gaddar dizisinin ilk zamanlarda Show T V için düşünmüş ancak Aras Bulut İynemli Disney Plus'ın marka yüzü olduğu anlaşmadan dolayı yapım Gaddar dizisini Fox T V'ye vermişti. Yeni sezonda reyting rekorları kırması ve iddialı bir dizi olması planlanan Gaddar dizisi için Ay Yapım Çağatay Ulusoy'a da teklif götürdü. Gaddar dizisinin ilk başrol oyuncusu Aras Bulut İynemli'ydi ancak Ay Yapım Gaddar dizisinin içerde ve Çukur dizileri gibi etki yaratmasını istediği için yapım Çağatay Ulusoy'a teklifini gönderdi. Bunun yanı sıra ayrıca yapım aniden şok bir karar aldı. Ay Yapım Gaddar dizisinin Ocak ayında Fox T V'de yayınlanmasını planlamıştı. Ancak yapım şirketinin Ocak ayı için çekeceği planladığı dizisini öne aldı ve Eylül ayında yayınlamayı düşünen Ay Yapım Çağatay Ulusoy'un da kapısını çaldı ve teklifini gönderdi. Ay Yapım ünlü oyuncuya dizinin senaryosunu gönderecek ve başarılı oyuncu senaryoyu okuduktan sonra kararını yapıma bildirecek. Çağatay Ulusoy eğer teklifi kabul ederse Gaddar dizisinin başrolleri Aras Bulut İynemli ve Çağatay Ulusoy olacak. Dizinin yan kadrosunda ise Uğur Yıldıran, Aytaç Uşun ve Mustafa Kırantepe gibi isimler yer alıyor. Ayrıca dizinin kadın başrol oyuncusu için anlaşılan herhangi bir oyuncu yok. Ancak geçtiğimiz haftalarda Ay Yapım ile anlaşma sağlayan Hilal Altınbilek yüksek bir ihtimalle Gaddar dizisinin kadın başrol oyuncularından biri olabilir. Ay Yapım aldığı ani karar ile dizinin yayın tarihini Ocak ayından Eylül ayına çekti ve dizinin çekimleri Ağustos ayının ortalarına doğru başlayacaktır. Videom buraya kadardı. Bu videomda Gaddar dizisiyle ilgili son dakika gelişmelerini sizlerle paylaştım. Siz de anlık gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.